Kampanya İndirim T V'den hepinize selamlar. on üç Ekim Cuma günü BİM'de neler var? Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Beta demlik poşet çay üç yüz elli adet ve bir tane de demlik elli dokuz doksan beş. Efsaneden buğday unu on kilogram yirmi dokuz doksan. Efsaneden beş kilogramlık Osmancık pirinç otuz altı doksan. Like atarak da destek olmayı ihmal etmeyin. Yurdumdan domates salçası dört buçuk kilogram otuz bir doksan. Torku'dan Çatalhöyük pilavlık bulgur iki buçuk kilogram on iki doksan. Saban'dan nohut iki buçuk kilogram on altı doksan. Saban'dan kırmızı mercimek iki buçuk kilogram on yedi doksan. Torku'dan Banada kakaolu fındık kreması bir kilogram yirmi altı doksan. Süzme çiçek balı iki kilogram otuz dokuz doksan. Fıçıdan karışık turşu iki buçuk kilogram on yedi doksan. Fıçıdan salatalık turşusu iki buçuk kilogram on beş doksan. Ruffles'tan patates cipsi Mega Boy yüz doksan üç gram beş doksan beş. Oslo'dan gofret bir kilogram on bir doksan. Özgüllü'den kaşar peyniri bir kilogram otuz beş doksan. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den Türk kahvesi beş yüz gram yirmi dokuz doksan. Üzüm sirkesi beş kilogram on iki doksan. Bizim'den paket margarin altı çarpı iki yüz elli gram on altı elli. iki litrelik meyve suyu yeşil elma karışık karışık havuç on yedi doksan. Gülşan'dan reçelim iki kilogram on sekiz doksan. Milka'dan çikolatalı bar bademli karamelli üç yüz gram on sekiz doksan. Dost ayran üç yüz mililitre sıfır seksen beş T L. Ülker'den kremalı bisküvi sekiz çarpı altmış dokuz gram beş elli. Jacobs'tan mini kraker kırk sekiz gram bir doksan beş. Jacobs'tan peynirli ve kavrulmuş soğanlı kraker yüz on gram üç doksan beş. Jacobs'tan peynirli ve soğanlı fırınlanmış kraker yüz on gram iki doksan beş. Kremalı bisküvi yüz kırk üç gram sade ve kakaolu dört doksan beş.
İncir dolgulu bisküvi yüz seksen gram, pardon yüz sekiz gram üç doksan beş. Granada tam tahıllı bisküvi yüz elli gram kırmızı meyveli kakaolu üç kırk beş. Üçlü Tadelle çikolata bar üç çarpı otuz gram altı doksan beş. Bonibon draje dört doksan beş. Ogaç'tan kaplamalı saray helvası üç yüz gram yedi doksan beş. Kahve Dünyası'ndan sütlü bonte, sütlü bitter çikolatalı bisküvi dört yüz gram on dört doksan. Ülker'den biskrem yüz gram bir doksan beş. Dido Rabi çikolata kaplamalı gofret otuz altı gram iki elli. Ülker'den Laviva frambuaz dolgulu Rabi çikolata otuz beş gram iki elli. Saray'dan Love It frambuazlı kakaolu bisküvi seksen sekiz gram üç elli. Kahve Dünyası'ndan Antep fıstıklı gofret dört çarpı yirmi altı gram yedi doksan beş. Çikolata kaplı lokum elli beş gram beş doksan beş. Pardon üç doksan beş. İkili Snickers fıstıklı Nuga Bar seksen gram iki doksan beş. Olips'ten üçlü şeker üç çarpı yirmi sekiz gram iki elli. Abone olarak destek olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.